Apple Mac Mini ve onun aksesuarları elimde. Gelin kutusunu birlikte açalım. <laughs> Evet. Şunun boyutuna bakar mısınız? Bilgisayar olduğuna insan inanası gelmiyor. Kutudan bir de güç kablosu geliyor. Bu aksesuarları da haricen satın alabiliyorsunuz. Magic Keyboard, Magic Mouse ve Magic Trackpad. Ha, bunun içerisinden de USB-C kablosu çıktı. Çok iyi. Aslında MacBook'lardaki trackpad'in aynısı diyebiliriz. Biraz daha büyüğü. Magic Mouse da artık USB-C portuna sahip. USB-C portu da <laughs> burada. Magic Mouse'un kutusundan da bir USB-C kablo çıktı. Tabii klavyeden de çıktı. <laughs> 3 tane USB-C kablomuz oldu. O zaman şimdi Mac Mini'yi bir çalıştıralım. Ve kurulum tamamlandı. Şimdi bunları biraz kullanmam lazım. Merak ettiklerinizi yorumlara yazın. Daha detaylı video yapacağım.